Alayım mı?
Al al aç.
Hadi alalım.
Evet.
Selamun aleyküm.
Açtın mı kaydı? Başlat. Gireyim mi? Ya daha konuşamadım. Yapayım mı girişi?
Açtım.
Dinleyin ulan develer!
Evet sevgili izleyenler.
Sal gelsin.
<laughs> İzin verirsen salacağım birazdan. Evet sevgili izleyenler. <laughs> Videolarımı seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bildirimleri açın. Bugün D D R beşe geçtim. Ve aynı zamanda da bugün e, altıncı sezona başladı Finals. altıncı sezonda yeni silahlar geldi. Şu anda yeni dürbün deniyorum. Bundan e, önceki videoda mini'yi denedim. Şeyi de deneyeceğim. O yeni çıkan silahları da deneyeceğim ama param kalmadı hepsini açtığım için. Para biriktirdikçe çekeceğim. Onun dışında bu Finals'ın işte görüntü şeylerini de çekmeyi planlıyorum. Ne derler ona? Oyun analizi tarzı bir şey çekeceğim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, yeni dürbünümüz bu şekilde. Bence gayet güzel. Bunun bir de yeşili var. Büyüteç dürbün. Ben yeşilini pek beğenmedim yani. Bu yeşili çok uzun. Şu sağdaki soldaki çizgileri çok uzun. O yüzden bunu tercih edeceğim ben. Bence bu daha iyi. Ee, lazer de kullanılabilir. Lazer de oynanabilir bunda. Duruma göre lazere de geçiş yapılabilir. Bir ufak agresif oynanabilir bu oyun. Zaten dünya turunda agresif çekemiyordum. Belki burada çekerim. Gel buraya gel. Oğlum bu ne, pembeler de geldi bu taraftan. Hmm. Bir saniye, biz bir dürbünü dürbünü geride bırakıp
Aynen öyle. Gel bakayım abi.
şöyle bir şey mi yapsak?
Kim arıyor? Şafak arıyor.
Dürbünü gördünüz zaten. Ben şu mini ile bir coşturmak istiyorum ortalığı. Kapat şunu be kardeşim.
Ben de mi abi? Bu adam niye bana doğru koşuyor onu anlamadım.
Ee, yat aşağı.
Geliyorlar pembeler, haberin olsun.
Aga Şafak nereden arıyor bizi ya?
Ne bileyim ya, öbür taraftan.
Şeyden arıyor, görüntülü arıyor. Kapat şunu.
Hmm.
Silahla ben vurmayı öğrenirsem adam çok güzel şeyler yapacağım.
Geliyorum.
Kasayı alsana.
Çalıyorum.
Sol.
Şunu öldür şunu. Beni, beni kaldır hemen.
Bakın ben kaldıramayabilirim.
Öldü, sen de öldün.
Ben,
Tamam, pembelerle turuncular kapışacak. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Oyun çok hızlandı. Bir tane pembe. Ha tamam. İzin vermeyin lan çalmasına. Az sığırlar.
ben silahımı alıyorum ya.
Vallahi bunlar baya baya sığır çıktı.
Bir de minigun'ı denerim.
Muhte anasının gözünü attı bizi her zamanki gibi.
Gene benim yeteneksiz olduğum bir silah yapmışlar.
Aga tek mermili tüfekler. Yani ben oyunu oynarım bak, benim keskin nişancım iyi biliyorsun. Ben onunla biraz öttürebilirim ama uzak mesafe olacak.
Flashbang out.
Adamı görünmez yapmış ya.
Using a flashbang.
Bak bak bana çükünü gösteriyor.
İkiniz de mi öldünüz lan? Allah da sizi bildiği gibi yapsın.
Millet acayip.
Ya işte bu, bu da bu, bu sıkıntı işte. Sigma Sigma boy Sigma boy Sigma boy yanınıza geliyorum, bekleyin beni şimdi orada. Tam olarak olduğunuz yerde kalın.
Bu diyor ya, bu küfürlü konuşuyor ya. <laughs>
Kesersin be Ahmet.
Öyle, öyle olur. Neyi keserim?
Küfürü.
Diğerini kes.
Ben kesiyorum yani küfürleri. on beş dakikamı ayırıp küfürleri kesiyorum. Sen de kes.
Olmaz. Çok uzar edit.
Allah Allah. Başka işim vardı biz mi bilmiyorduk?
İşim var. <laughs>
Ya ona bakılırsa benim de sigortalı işim var.
Hop. Good. Ne yaptılar kasayı?
Bir lale geldi şurada.
Frag out.
Bunlar çok tryhard oynuyorlar. Zıplamalı falan ateş ediyor.
Taşınıyorlardı o yüzden. Evet, birini mokardık.
Ha. Daha gelen var ha.
Bunlar harbi bayağı tryhard oynuyorlar.
Yok abi. Lan hızlı nakit oynuyorduk değil mi? Unuttum gene bak. Ben de diyorum diğer takımın ne işi var bunun. Ha, morların tek derdi şey. Turunculara kazandırmak şu anda.
Ya, morlar hiçbir işe yaramıyor da o yüzden.
Hep bizi oynuyorlar.
Havada karada vuracağım şimdi seni.
Hava indirme.
Biri gitti. Yat bakalım aşağı.
Aha. Bir tane hafif kalmış. Tamam siz onu vurun.
Öldü artık, o da yok.
Ben kasayı alıyorum.
Tamam al, al. Hepsi öldü. Ee, sizi gidip sığırlar sizi.
Bir tane jump pad. Jump pad out. Böyle çıkılıyor mu? Ha, çıkılıyor. Ha gelmişler.
Nerede?
Ben peşime taktım koşuyorum.
Hı, taretim ölecek şimdi salak.
Araya girdiler. Siz koruyun kasayı koyun.
Proximity sensor active.
Tamam gelemedi. Ne çabuk dağıldı dikkatlerine.
Hı, kaybol. Sen de kaybol. Doğru eve.
Hadi ben de iyi.
Burada bir yerde kaçtı elimden. Şanslı.
Ne oluyor lan?
Siz hala savaşıyor musunuz orada ya?
Bomba atıyor adam bana.
Nerede?
Bizim adam da bakıyor öyle.
Öldürdü mü?
Sonunda vurdu. Sonunda. Daha hadi dirit diritiyorsan ya. Ama aha. Dönüyor dolanıyor bir şeyler yapıyor.
Arkadaşım. Birbirinizi darlamayın arkadaşlarım. Tokat atın birbirinize, yapmayın.
Motion sensor online.
Ha. Bir canı varmış enayinin. İkiniz de mi zıbardınız? Hem de kime, buna mı?
Biri bitiyor, biri geliyor.
Hmm, canım azdı.
Daha demin de morlu vardı.
Bir adet flash almak istiyorum ama alamıyorum. Yapış Samet o, yapış.
Ne yapıyor lan bunlar?
Samet nereden çıktı ya?
Böyle oyunu
Nereye gitti lan lavuk?
kazanmaya oynuyorlar lan. Ama nasıl yani? Köpek oynayış.
Zipline up.
Oo, arkamdan nasıl geliyor? Ee, bir daha mı görünmez onun?
Biri ağzıma füze soktu benim.
Gel ya. Ben kaçar. Kendine dikkat et. Geliyor.
Yürü gidelim.
Geliyor oğlum, adam nereye gidiyor? Üstümüzde adam hemen.
Burada, burada bir yerde, burada bir yerde.
Oo. Lan bir canı kaldı ya.
Yani illa diyor ki, illa diyor ki gel diyor bana diyor mini al oyna diyor.
Diyorlar.
Mini ile içinizden geçeceğim ben sizi. Bir çökersem o kasaya yalnız. Harbi oynatmam. Harbi oynatmam.
Çaldırmadı. Çok iyi yaptı. Şimdi girersek çalabiliriz.
Brightening things up. Special delivery. Here's some protection.
Ben çalacağım. Çaldım.
Al sen, ben adamı kovalıyorum. Adam geldi kasanın orada.
Seni salak seni, gel buraya. Yat aşağı şimdi.
Kasayı koru.
Korumaz olur muyum? Korumaz olur muyum? Sen de ölür müsün? Sen de ölür müsün?
<laughs> Sabahtan beri kovalıyorum adam var ya.
Bunu hızlı editler yaparız ya. Hızlı maç olarak. Fena değil. Gerçekten fena değil.
Şu minigun'ı da bir deneyeyim.